Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Aracın üstündeki ise de Nurda. Nurda'nın orada ne yaptığını merak edenleriniz olabilir. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz diğer beş videoya da göz atmanızı öneririm. Biz iki genç kadın girişimci ve kız kardeşler olarak kendi karavanımızı yapmak için bir serüvene çıktık. Nurdansa şu an hekimiz gelmediği için araç yağmur almasın diye üzerini kapatıyor.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop.
Sizlere bu videomuzda yalıtımını ve karkaslarını tamamladığımız aracın kaplamasını, kontra uygulamasını göstermeye başlayacağız. Hazırsanız şimdi başlayalım.
Ben dört tane yüz seksen yedi ayarladım. yüz seksen yedi dört tanesi. Koyacak mısın yukarı?
Merhaba.
Belli.
Burayı yukarıya mı kaldıracaksın?
Yo, ittireceğiz aslında.
Evet. Bunun için de üniversiteye falan gitmene gerek yok.
Kaldıracağız.
Yapma işte abi.
<laughs> Gülme. Gülme.
Gene mi oturuyor?
Biraz daha aynen.
Zeminimizin parkesini döşemeden önce ipek mat vernik süreceğiz. Suyun yalıtımını güçlendirmek için herhangi bir nem durumu yaşanırsa diye. Buraya duş geleceği için daha çok buraya yapacağız. Kalırsa da şu bidonumuz ki kalır. Genel olarak süreceğiz.
Şimdi tavanda lambiri görünümü sağlamak için fuga açılacak. Bunlar on beş santimde bir. Şu da on üç santimde bir. Hem size de bir danışalım istedik. Derinlikleri de bu üç. Bu da altı. Montaja hazırız. Gözüme güneş giriyor.
Gözlüğünüzü takın.
<laughs> Çok mantıklı. Hadi. Abla peçete kalem kolayında mı?
Nerede kim bilir?
Bıraktım sana, ben bir kalem alacağım. Tamam burası. Kayıttayız.
Şurası girdi mi?
Girmiyor, girmiyor. Ya şurada, burası da sıkıntılı.
Tam bura girmedi ama değil mi?
Çok denedik. Mm-mm.
Hani tırnaklarını göremiyorum, anladın mı?
O, biz denedik, onlar çıktılar, kafalarını soktular, baktılar. Şuradan dene istiyorsan olmuyor.
Metre var mı burada?
Metre de var önde, getireceğim.
Versene metre.
Evet, tavanımızın ilk parçası çakılmış oldu. Şurada oturuyorum. <laughs> İş güvenliğim sıfır gerçekten. Ama full kaplayacaksın işte, üstüne
Kaplayacağız.
Tamam, full kaplayacağız.
çıkacağız. Dolabın arkasında yapılmayacak. Burası kullanılacak.
Anladım. Arkalık olarak burası kullanılır.
Evet.
Aynen. on ikilik kullan. Hadi bir buçuktan hesaplayayım. Kapakları da bir buçuk, bir buçuk, üç. otuz üç o yüzden dedim. Mantıklı.
otuz üç standart, dünya standart. Yani tabaklar için.
Şuradan.
Dünya standardı.
<laughs>
Bir de şey ne demiştin? Boy, boy ne demiştin? <laughs>
Dünya standardının boyu kaç?
Boyu mu?
Dünya
Senin boyun değil mi?
yetmiş yetmiş ikiden başlar, doksana kadar çıkar.
standardının. Hayır, dünya standardının boyu.
Ne boyu? Senin standardın değil ya.
Demin anlattın ya.
Benim, benim dünya standartı boy insan bir yetmiş ikidir.
Sana göre mi?
Senin boyun?
Benimki de bir yetmiş iki.
<laughs> Dünya standartlarında ustamız var ya.
<laughs>
yüz dördü üçe bölün arkadaşlar. Böl üçe.
Öyle, öyle bir şey yok. yüz dört diye bir şey olmaz.
Barış'cığım.
yüz dördü üçe mi?
yüz altıyı böleriz.
Matematik hocamız asker öğretmeni.
yüz beşi böl olmadı.
yüz üçü böleriz.
otuz altı nokta beş.
Hey be. Tam diyecektim ama bak.
Hep öyle oluyor abi zaten.
Tam diyecektim hocam. Arkadaşlar. Dolap burada bitiyor. Burada. Işık burada.
Işık ama dolap kapağını hesap ediyorsun değil mi?
Tam şurada.
Işık çıkıntılı mı?
Ee, böyle bir şey görme.
Gömme.
Hem yüz mü?
Hem yüz.
Buraya
beş milim çıkı-, çıkar değil mi?
ee, iki milim, üç milim.
Ha, sıkıntı olmaz.
Zaten bunlar böyle açılacak.
A,
Değil mi?
Hı hı.
Yukarıya açılacak bunlar.
gerçi şey yapmıyorum. Buraya, burası buradan böyle gelecek ya. Hem yüz mü olacak o da tavanı?
Hı hı. Şu fuga şeylerin ortası olsun. Şu çizgilere denk gelsin bence. Okey.
Bir de düşüyormuş.
Kim düşüyor? Düşmez o ya. Sen yaptın onu.
Şey tutkallayacak mıyız biz bunu?
Asla düşmez.
Sabitleyecek miyiz?
Yo, sen vidalayacaksın ya. Çivileyeceksin.
Çivi tutmaz. Kuru kuru çivi tutmaz bunu. Sonra giderken böyle pat bakarlar tavan yerde. Çivi tutmaz. Çiviye ya çivilersek tutkallamamız gerekir yani.
Bir barış.
Dökülüyor da bunlar ne?
Oraya vereceğim, bana değil.
Tamam abi, ucuz sanat.
Cıngıl cıngıl.
<laughs> Ucuz.
Dur.
Çocuk metresiz gezmiyor.
En baş.
Ya şu camımız da yere göre sığmadı ya. Başımıza bela.
Dört değil mi? Şimdi
Olmuşsun dört dedi. Geçtin abla.
dördü geçiyor, çok önemli değildi o.
<laughs> Barış ölçüsünü sorguladı şu dünya.
Abi biz usta arıyorduk ya adam usta. Usta arıyorduk ya dükkanı.
Bulduk.
Metre mi bozdun abi o zaman?
Ya bozulur.
Metre bozduk değil de.
Buraya gidiyoruz mu da? Tamam mı?
altmış altı nokta iki dedik değil mi? Bir bakacağım şu altmış altıya bir koyayım. Biri de şurada den orada, tamam mı?
Dedim.
Bence altmış altı altmış altı gidelim.
İşte altmış altı, onu da altmış altısı topladım.
Tamam benim şöyle.
He, yüzde otuz iki oraya mı geliyor?
Banyo geldi zaten, bitti.
Hı hı.
Banyo geldi, bitti.
Yok, diğeri de burada ya. Hizalayalım diye. Buraya kadar ya koltuk orada. Bunun planı yok mu ya? Allah'ım yarabbim. Şura, ayağımın olduğu yerde koltuk bitiyor.
Tamam.
Şimdi canım ustam bunu şöyle yapıyorlar YouTube'da, tamam mı? Böyle ölçüyorlar.
Tamam.
Sen niye almıyorsun burada?
Böyle almayacağız. Onu amatörler alır.
Hı. Ha, anlat duysunlar. Böyle çizilecek.
Böyle çizildiği zaman simetrik oturur.
Hı.
Cuk oturacak.
Yani planlı gitmeniz lazım bu işe.
Şu detayı göster de bence konu kapansın.
Ya buralar nedir arkadaş?
Biz de şimdi
Ha, şuradan geçelim.
Bunu keselim.
makasımızı bulalım. Ben şimdi çözeceğim.
Evet işte bu işçilik hiçbir yerde yok.
Ver bana, ben hızlıca.
Sadece Sisters Van Life'a özel tasarım. Bisküviler işaretlendi. Tasarım yapıldı. Benim tek derdim şu cam. Camlar anamı ağlattı. Başka bir derdim yok.
Buradan Cem YouTube'dan onları nasıl koyacağız acaba?
Cam benim pişmanlığım ya. Hepsi aynı gün takılsaydı mutlu olabilirdim. YouTube'da gerçekler var Elifçim. Öyle süslemiyoruz biz. Ne yaşıyorsak o. Derdimizi, keyfimizi paylaşıyoruz.
yetmişe getirseydim öyle bir şey.
yetmişe koymuştu.
Yama yaptılar seksen santim.
Yok, evet, seksen sen.
Bütün şeyleri değerlendiriyorlar.
Tamam.
Şimdi banyomuzun ölçüsü seksene yüz on.
Onu çizer. Allah Allah.
İşte. Öyle amatör işler yapmıyoruz.
Biz titiz, usta bizden titiz. <laughs>
Vallahi çok zorlanıyorum ya. Elif zaten milimin hesabında, ustam sıfır beş milimin hesabında. Ben tamam diyorum.
Milim zaten sıfır beş ama sen bilir.
Yani buraya Başak Burcu binebilir. O, yani obsesif kompulsif bozukluklar binebilir.
Obsesifler binebilir.
Herkes binebilir. Çünkü yani yok yani. Hani anlatabiliyor muyum yani? Şunun tartışması çıktı az önce ya. Ben olmasam bir yay burcu olarak da Burada akşam edecektik ha.
Şurası.
Santimler, milimler, minimin buçukları havada uçuştu.
Şuraya kırmızı diyeceğim.
Şimdi şurayı metreyle ölçmemiz lazım yerde. Yer düzgün ya. Aynen. Versen bana şeyi.
Kulağımdan kalem çıktı gördünüz.
Ben göremedim.
Ay, orada olduğunu fark etmemişim.
Şimdi son parçadayız.
Buraya yedi. Buraya yedi. Buraya sekiz yapalım. sekiz.
Ustam ne diyorsa o.
on iki.
yedi diyorsa yedi, on iki diyorsa on iki.
Kolay gelsin. Sağ ol. Böyle geliyor.
Gelenimiz gidenimiz pek çok.
Saçım bozulmuş söyledim.
Düzgün bir yerimiz kalmadı ama.
Bir anda plakayı bırakıp gel. <laughs>
Elif'e güvenebilirsiniz. Tam
Tabii ki de
Şurayı
işin adamı.
güvenebilirsiniz.
görseydim iyiydi.
Orada mukavemeti hissetmeseydim bırakmaz.
dört. Kendin bak, köşeden bak. Bir saniye. dört. dört saniye.
Ya çok yorulduk gerçekten. Bugün neler yaptık ama sabah nalburu uyandırdık, nalburu açtırdık. Sonra cuma camlarımızın kenarlarını taşıdık. Sonra su depolarımızı arabaya indirdik. Parsel plastik. Parsel plastik Yusuf abiden.
Sevgilerle.
İzmir'e gidince ilk neredeyiz? Sanayide.
Kesinlikle Yusuf abinin yanına uğrayacağız.
Gıda çarşısındayız pardon. Gıda çarşısında Yusuf abi.
Yüz yüze tanışma şansım olmadı benim. Buradan tanışmıştı ama ben de kesinlikle tanışmak istiyorum.
Karavanımız biterse Mayıs sonu oradayız ya.
Selam olsun İzmir'e.
Video ne zaman acaba? Bu video da <laughs> Haziran başıymış. Yok yok. Elif bu bayram videolarla geliyoruz.
Ya şu işçilikten sonra usta bizden titiz ya. Başta bunu dedi ki dışarı, dışarı yapıştırıyordu. Ben dedim ki usta bunu dışarı yapıştırıyorsun. Hayır dedi. Sonra bunu dedi tek seferde dedi zımpara geçeceğim dedi. Vallahi ele kıymık gelmiyor.
Neler yaşadı. Gerçekten çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ben yay burcuyum. Elif koç ama çok böyle çizgiler Elif için milim fark ediyor yani.
Mesleki deformasyon.
Biliyorsunuz camlarda iki milim fark etmişti. Burada bir milim oynuyor. Ustam sıfır beş milim oynuyor. Gerçekten delirmeceler. Ben diyorum tamam. Hadi diyorum gidelim. Öyle ilerliyoruz.
Şurayı, şuradaki minik sıfır nokta sıfır biri zımparayla alır diye düşünüyorum. Böyle bir ümit.
Nasıl?
Görebiliyor musun buranın boşluğunu? Şuranın, şurayla şuranın boşluğunu.
Yani oluyor gibi görünüyor burada.
Yok da yine emin olamam.
Buradan buna nereye karar verdik? Bilemedim. Bu arkadaş. Şunu kestireyim mi? Keselim onu.
Normal parça almıyor. Açayım şöyle. Bekle. Balkondan baksan görürsün zaten. Tamam hadi kapat.
Biraz öne geliyor. Var mı burada yapışkan ettireyim mi? Bu içeride mı yapıştırmışlar? Hmm.
Ispatlayı verir misin?
Davut bana bir şey de yapıştırayım mı?
Öyle dursun. Şimdi vidalayacağız alttan gözükmeyen yerden. Şuradan. Buradan vidatacağız. Şu ön üstten vidatacağız. Şu şeyi verir misin? Ispatlayı.
Bu lazım mı? Ağzını hop açık saklandı.
Bir tane daha alayım.
Sık işkence. Dur. İşkence. Öyle bir işkence getirirsin ki. Hmm. Ben parça önemli.
Bu iki bin yirmi bir.
Yani ölmeyi ne sanıyorlar?
Ya da
İşin olmayacak, bu işi yapacaksın ha.
böyle açıklı maçıklı yapacak, çekecek mi ağacını, üstüne bir boya çekecek, abuk subuk yapacak.
Başka bir şey yok.
Sonra yolda giderken macun titremeden çatlayacak, düşecek, bayılmak zannediyor.
Ölmeyi ne sanıyor bu insan? Onu söyle. Ya. Gelen giden konuşuyor. Herkesin fikri var. Kimsenin karavanı yok.
İşte öyle, bu şu anda sizde öyle bir macun şu bu mevzusu olmadığı için kaliteli bir iş oluyor yani.
On numara beş yıldız.
Onlar daha bitmişi göremiyor ya. Harbiden jet duvar.
Görüyorum mimar lan kız. Ya. Ne merkezini ölçüyorsun? At salıcıdasın git.
Köpükle hep itecektik oraya, ayarlayacağız.
Orada karkasımız var bizim arka.
Neden abi sen ne? Arkası arkası yok. Böyle bir şey yok.
Yok, boşuna mı yaptı bunları?
Gel. Bu tarafa gel.
Allah Allah.
Onun altında değil mi? Tutmuş, tamam. Şu kenardan marko vidayla tutturayım mı onu?
İşkence versene.
Günaydın hepinize. Hangi aşamada olduğumuzu sormuşsunuz bir gösterelim istedik. Bu sağ duvar daha hızlı bir şekilde bitti. Çerçevesiz bir şekilde böyle bitirdiğimiz için çok mutluyum. Şu görüntü çok güzel oluyor çünkü.
Şimdi bir kalsın öyle Ray.
Zımbalıyorum.
Şu kapıyı bir açalım. Kafamız rahatlasın.
Açtık bunu.
Hı hı.
Tamam mı? Ayağın bu tarafına getirdik. Somunu buraya monte ettik. Şimdi eş zamanlı kaldıralım.
Kaldır hemen.
Kaldır. O taraf biraz daha gidecek bu tarafa. Sık.
Bunu da yapabiliyorduk değil mi? Sonuçta bunu daha da uzun geliyor.
Geliyor.
Okey, bence güzel oldu.
Görüşürüz, selamet. Görüşürüz, selamet.
Ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.